Utkan T V sayesinde şu anda Kapıkule'ye yüz elli kilometrem kaldı. Utkan T V sayesinde küçük kapılardan geçtim. Mesela Stravinaş kapısından geçtim beş dakikada. Ondan sonra şimdi Bangkok, Bangkok kapısı var Macar'dan. Oradan geçtim. Oradan da beş dakikada geçtim. Çok sağ olsun Utkan T V, e, uygulaması sayesinde hiçbir yerde beklemedim.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.